Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle nasıl video yapıyorum ona bakacağız. Bunlar gerekli uygulamalar. Gerekli uygulama yazmıyor. Bakın uygulamalar yazıyor. Tamam. İlk olarak Mobizen'e girip yani şöyle tıklayınca şuradan fotoğraf, buna tıklayıp fotoğraf alıyorsunuz. Sonra KineMaster'a girip, tabii bunu KineMaster'da yapmanıza da gerek yok. Yani Power Director'dan da yapabilirsiniz artık nasıl okunuyorsa ben onu öyle diyorum. İngilizcem pek iyi değil çünkü ben sekiz yaşındaki bir veletim. Yani. Açılmıyor. Hmm. Tamam, buna basıyorum. Ben bunu tercih ediyorum. Siz yani şunu tercih ediyorum. Siz öbürlerini de yapabilirsiniz. Açılsa artık. Yani bu tablet beni gıcık etmek için her şeyi yapıyor. Başka mesela eve ziyaretçi gelse hiç böyle olmuyor maalesef. Neyse. Şimdi siz en son çektiğiniz screen shoots. Ay neyse, mesela ben ne çekmiştim? Böyle film yaparken. Şunu yanlışlıkla çektim bakın. Ay hangisi şimdi gösteremiyorum ki. Neyse ben rastgele birine tıklayacağım. Ya da rastgele değil, şuraya tıklayayım. Hadi be. Ay bin tane ekledim. Pardon ya. Abicim yanlışlıkla bin tane ekledim. Neyse önemi yok. Bakın mesela şu üstüne tıklayarak böyle küçültebiliyorsunuz. Mesela en iyisi böyle. En iyisi öyle değil ya. En iyisi böyle aslında. Tamam. En iyisi böyle. Sonra mesela ayarladığınız diyelim. Böyle gidiyor bu. Tamam, bunu biliyoruz. Şimdiki ses. Bende öyle müzikler yok maalesef. Müzik sen daha güzelleri var. Haydi. Mesela benim en sevdiğim şu Plasma. Evet, bu çok güzel.
Tamam, kısalım. Bunu ekledik. Tamam. Ok. Siz açalım ya da ya. Ne olacak? Evet, böyle gidiyor. Düzenleyebiliyorsunuz. Katman deyince metin var, yer paylaşım var, efekt var, resim var. Metin yazabiliyorsunuz. Mesela intro yapacaksınız, metin yazın. Merhaba diyeyim ben. Merhaba. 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 Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle ayarlayabiliyor muyuz? Hiç bakmadım ama ayarlayabiliyoruz. Şöyle animasyonda. Dur bırak. Aa bak, bu iyi bir intro olur mesela. Evet. Mesela buraya da arkadaşlar yazalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam. Mesela büyütelim bunu. Bu da şurada olsun. Animasyonda. Şimdi ifade tamam, pop. Sağ kaydır. Sola kaydır. Kaydırak. Aşağı kaydır. Saat yönünde döndür. Ay, güzelmiş bu. Neyse, ben sağ kaydıracağım. Sağı seviyorum ben.
Tamam arkadaşlar. Bu bu kadardı. Şimdi videomuzu kaydetmek için şuraya tıklıyoruz. Bir açılsa. Heh. Burada export yazıyor. Export'a tıklıyorsunuz. Bunu atlamaya basıyorsunuz. Tamam. Buradan proje dışı aktarılıyor. Bakın şuradan kırmızı bir çizgi gelecek. O böyle dolana kadar bekleyeceksiniz. Yani bir çıksın öyle kapatırım videoyu. Bak çıktı, görüyor musunuz? Doluyor. Ben bununla bir alakam olmadığı için iptal diyorum. Siz öyle yapabilirsiniz. Neyse görüşürüz.